İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin 15. bölüm fotolar geldi. Ben de bu fotoları sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisini hepimiz seviyoruz. Salı akşam 20.00'da yayınlanacak olan Gecenin Ucunda dizisini heyecanla bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.